Evet, şimdi Prag'da Barut Kulesi'nin önündeyiz. Eskiden burada barutlar saklanılıyormuş. Şimdi buradan Charles Köprüsü'ne, yani Karl Köprüsü'ne doğru ilerleyeceğiz. Karl Köprüsü'nün de ilginç bir hikayesi var. Köprüyü gezerken size onu anlatacağım. Şimdi Barut Kulesi'nden Charles Köprüsü, yani Karl Köprüsü'nden devam edelim bakalım. Evet, şimdi Barut Kulesi'nin altından geçtik. Karl Köprüsü'nden, en meşhur köprü bu. Bu köprüden şöyle karşı tarafa, kale bölgesine doğru gidiyoruz. Bu köprünün üzerinde tam 30 tane heykel var böyle sağlı sollu olarak. Her birinin ayrı bir simgesi, anlamı var. Şimdi bu 4. Charles tarafından 1357 yılında yaptırılmış bir köprü bu. Tersten okunduğu zaman, yani 1357 tersten okunduğu zaman 7 Temmuz saat 5'i 31 geçe son tuğla konmuş. Böyle de bir durumu var. Evet, 1357 yılında yapılmış bir köprü. Şu tarafa doğru baktığımızda nehir çok güzel. Şöyle Barut Kulesi'nin arkadan görünüşünü de çekelim. Bunun altından geçtik. Köprü böyle devam ediyor. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. İşte kale bölgesi. Aziz Vitus Katedrali var orada. Burada da diğer taraftan nehir görüntüsü var. Evet, böyle köprünün üstünde tabii fotoğraf çekilmesi için insanlar o güzel anılara güzel bir fotoğraf ekleyebilmek için en güzel açıyı yakalamaya çalışıyor. Ayrıca böyle çeşitli hediyelik eşyalar ve ressamlar da köprünün üzerinde resimler çiziyorlar. Tam 30 tane sağlı sollu heykel var demiştim. Böyle devam ediyor. Sağlı sollu 30 tane heykel var. Burada böyle resimlerinizi çizdirebiliyorsunuz. Ressamlar var yine.
Evet, yine bazı heykellerde Osmanlıları görebilirsiniz. Bakın buradaki şu heykel Osmanlı kılıcından anlaşılacağı gibi Osmanlı. Bazı heykellerde Osmanlıları da kullanmışlar. Evet, bir de böyle değişik aletlerle performans sanatçıları burada müzik sunumları yapıyorlar. Farklı aletler var gördüğünüz gibi. Bazı şehir efsaneleri var, böyle dokunulan bazı heykeller oluyor. Dokunulduğunda şans getirdiği ya da işte tekrar buraya geleceğiniz gibi böyle hurafeler var. Dilek tutanlar var. İşte burada da bir yan yatan bir Aziz Papa heykeli var. Burada dokunulduğunda şans getiriyormuş. Madem o zaman biz de bir dokunalım. Belki yine ikinci gelişimizde, üçüncüye bir daha Prag'a geliriz ya da şans getirir bize. Hadi bakalım, birkaç dilek diledik. Hangileri tutacak bilmiyorum. Köprü üzerinde böyle yürüyüşe devam ediyoruz. Köprüyü bitirdikten sonra yürüyerek kale bölgesine tırmanılabiliyor. Dünyanın en büyük kale alanından bir tanesi şu üst tarafta görünen yer.
Başka kalmadı.
Evet, yavaş yavaş Karl Köprüsü'nü bitiriyoruz, tamamladık. Yine burada bir kuleyle kale bölgesine çıkış alanına geliyoruz. Buradan da yürüyerek kale bölgesine çıkabiliyorsunuz. İşte en son heykellerinden birinde Osmanlı'yı görebiliyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi pala bıyıklı Osmanlı hançeri üstünde. Ve burada içeride de hapsedilmiş insanlar var. En ilginç heykellerden birisi bu. Yalnız bir dikkat ederseniz Osmanlı'nın göbeğini görüyor musunuz? Göbekli çizmişler. Şöyle yandan da göstereyim. Yani heykelde bile bizi tam anlamıyla ifade etmişler yani. Evet. Karl Köprüsü videomuz da burada sona eriyor. Gördüğünüz gibi işte buradan artık kulenin altından geçerek kale bölgesine çıkabiliyorsunuz. Karl Köprüsü böyle 30 tane heykelle uzun bir yürüyüş alanı. En meşhur yürüyüş alanlarından bir tanesi. Bütün turistlerin böyle buradan Eskişehir Meydanı'ndan devam edip Barut Kulesi'nden geçerek Karl Köprüsü'nden ilerleyerek, buna Altın Yol deniyor. Böyle bir yürüyüş güzergahı var. Ve daha sonra kale bölgesine çıkılıyor. Kale bölgesinden de oradan Kafka'nın evi ve orada çeşitli yerler var. Ufak evler, eski evler var. Oralara doğru gidiyorsunuz. Bütün turistler bu bölgeyi geziyorlar. Yani buraya geldiğinizde turistlerin akış yönüne doğru gittiğiniz zaman bütün turistik yerleri burada meydandan itibaren görme şansınız var.